Evet, şimdi geçen hafta kardan dolayı çıkaramadığımız karavanımızın yanına geldik. Ee, şu an tabii zifiri karanlık. El fenerini çıkartmadım daha çantadan. on ikiye beş var.
Beş ay.
Ancak karavanımıza vardık. Dışarısı bir derece. Ee, ısıtıcımızı açtık hemen.
Çok soğuk.
Çocukları tuluma yerleştirdik. Biz de tulumda yatacağız. Çünkü niye giyindin böyle oğlum?
Hazırlandım baba.
Aynadan.
Neden?
Ne olur ne olmaz.
Niye niye hazırlandın yani?
Çok rüzgar var.
Kar bekliyorum.
Karavan sallandı.
Oy bismillah.
Ne dedim ben sana?
Bismillah Allah.
Hazır ol.
Mübarek çok fena.
Allah! Kapı gidiyordu az daha.
Ya çok hızlı. Şiddeti çok. Çok şiddetli gerçekten. Subhanallah.
<laughs> Eftel de gülüyor. Bu gece evet çok rüzgarlı bir şey geçiriyoruz ya. Karavanda nasıl ısınıyorsunuz?
Isınamıyoruz şu an. Henüz ısınamadık.
Ee, hani akü bitse de, ısıtıcı kapansa da rahat rahat yatacağız. Bir de ben ne yapacağım biliyor musun? Ee, tulumları birleştireceğim. Ee, bu L beden mesela. İki tane L bedeni şu şekilde birleştirebiliyorsunuz. Yan yana getirebiliyorsunuz. Biz de bu gece ikisini birleştirdik. Bir ayak kısımları ayrı. Bakalım. Kuşları gördünüz mü dışarıda?
Hı hı.
Hı?
Serçeler.
Serçeler var kızım, görmüyor musun? Bak bak uçtu, bak bak bak.
Basınca. Baba.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Gel, ne oldu? Acıktın mı? Ha? Yediler mi kızım? Ha? Yemiyor mu? Niye? Yesene. Ha? Bak onu da almaya geliyor. Bak gördün mü?
Ben
Aferin. Bak onu da başka yere saklayacak herhalde.
Hadi. Hadi.
Onu nereye saklayacak? Bakalım nereye saklayacak? Evet.
Ben köpekten kaçıyorum, köpeklerden kaçıyorum.
Bak oraya açtı. Evet. Bak oraya koydu. Akıllı ya aslanım. Bak bak burnuyla da şimdi kapatıyor, gördün mü kızım bak. Maşallah. Bak kapattı orayı. Bak kapattı burnuyla. Şimdi ne yapacak onu biliyor musun? O acıktığı zaman yiyecek. <laughs> Ne oldu? Burnun hep toprak oldu. Bak bak burnuna bak.
Ben benim. Gel.
Şimdi bir yer keşfetmişler. Bana orayı gösterecekler. Bakalım neresi?
Bura.
Ha?
Bura çok güzel bir barınak.
Ha.
Şu üstte de bakmıştık da orada çok ısırgan otu vardı.
Gel Eymen gel.
Ee, buradan çıkılıyor oraya.
Nasıl artık nasıl yaptığımızı gösterelim. Bak baba nasıl yaptı. Eymen öyle koydu. Suya tutundu. Elini tuttu. Koydu.
Hadi yardımlaşarak çıkın bakalım hadi.
Bunu tutun. Çık hadi. Hadi.
Şimdi Eftal'cığım ağaçların yaşını nasıl hesaplıyorduk hatırlıyor musun?
Evet.
Evet bak bu
Bir dakika önce Eftal söylesin.
Ee,
Eymen bak bu gövdesindeki yuvarlaklar onun yaşını aa, gösteriyor.
Evet halkalar. Her bir halka kaç yıldı?
bir.
Bir,
Bir mi iki mi?
iki.
Eftal, Eymen?
Bir.
Yaklaşık altmış yaşında bu ağaç, tamam mı? Bakın ilk genç zamanlarında halkalar nasıl ince görüyor musunuz? Büyüme evresinde. Sonra halkalar biraz daha kalınlaşıyor. Fark ettiniz mi?
Ergen olma.
Evet, büyüdükçe halkalar biraz daha kalınlaşmaya
Bakın
Yetişkin oluyor.
başlıyor.
bak bakın şimdi bakın.
Oo.
Ha. Bak burada böyle eğlence alanı.
Baba bak kırmızı odun bile bulduk. Oy.
Burada eğlence alanımız var bizim. Bunların üstüne
Bak burada da bir kütük var. Şimdi Eymen bak bu kütük de, bakın şimdi bu kütük neden delikli?
Parkur. Delikli baba.
Çünkü ee, bu kütük zamanla ne yapacak? Toprağa karışacak değil mi? Böcekler bunun içerisinde, görüyor musunuz? Hani böcek oteli yapıyorduk ya biz. Doğal bir vurunca çıkmaz.
buraya çıkar mı?
Bence vurma. Zarar vermeyelim.
Aa, vur vur vur.
Burada.
Ee, böcekler bunun içinde ne yapmışlar? Kendilerine otel yapmışlar değil mi? Yağmurdan korunmak için.
<laughs> Ama hayır,
Bunlarda.
Olumsuz hava koşullarından.
yağmurdan korumak için değil baba.
Burada.
Evet.
Kesinlikle hayvanlardan saklanmak için.
Evet, hayvanlardan saklanmak için.
Yoksa buradan yağmur girer.
Hayvanlardan saklanmak için.
Böcek bulmaya çalışıyorum da var.
Mesela bıçağımızı ver Eymen bir.
Tamam.
Ver bakalım bir bıçağımızı.
Ben kullanabilir miyim?
Ver bakalım şimdi. Mesela şuradan sadece sadece şuradan küçük bir delik açalım, tamam mı? Zaten bakın çürümüş.
Aa, çıktı bir tane.
Bakalım bak bir tane burada gördük, tamam mı?
Baba ben de bakabilir miyim?
Şöyle bakabilirsin.
Yapabilir miyim?
Bak.
Oy.
Bak bak gördünüz mü? Bakın böcek otelinde evet böcekleri bulduk. Bak oralara saklanmışlar. Görüyor musunuz? Şurada aralarda.
Şurada var.
Evet gördünüz mü Eftel? Şöyle.
Ay ısırgan otu.
Isırganı mı elledin? Ha? Ovala ovala. El. Elimizi ellemeyelim ısırganı. Evet.
Çalabilir miyim?
Tamam. Eymen'cim sen de bıçağı kılıfına koy. Geri koy. Evet. Böcek otelini görmüş olduk. Arkadaşlar doğada vahşi bir hayvan izi var. Gördünüz mü? Bakın. Bu bu hayvan türü çok saldırgan. Kesinlikle bu hayvan türünden uzak durmak lazım.
Çok rüzgar var.
Birini sana yaptım.
Endişe ettim. Karavan hareket eder mi?
Ama birini sana yaptım.
Ben.
Sağa sola yatar mı? Devrilir mi?
Ha, karavan sallanıyor ama şu an.
Sallanıyor işte rüzgardan da.
Bak.
Ağaçlar bile bayağı eğiliyor dışarıda.
Bakayım elini şöyle koyabiliyorsun.
Köyleri, Kocaeli'nin görmediğimiz köylerini keşfediyoruz.
Şu an neredeyiz hayatım?
Şu an Kocaeli'nin Servetiye köyündeyiz. Burası oldukça manidar.
Yakın buralara yakın karavan kampındaydık. Burada e, Milli Mücadele Servetiye Cephesi kuruluyor arkadaşlar. Ne demek bu? bin dokuz yüz on sekiz ve devamı yıllarda İngilizler tarafından işgal ediliyor burası ve burada e, buradaki köylüler çok kahramanca bir mücadele vererek, bakın burada şehitlerimizin isimleri de var. Ahmet Candaner, e, İlyas Özkara Aslan, Tevfik Özkara Aslan, e, birçoğunun şu an çocuklarını tanıyoruz elhamdülillah. Onlarla arkadaşız. Ve burada kahramanca bir mücadele veriyorlar, şehit oluyorlar, düşmanla savaşıyorlar ve biz buralarda rahatça gezebiliyorsak işte bu kahramanlarımızın, şehitlerimizin sayesinde.
Sen harbiden yiyecek misin diye soruyor.
Keyif. Oh!
Keyifli, şimdi video yapacağım, çalışacağım. Onun öncesinde gün batımı şuradaki ağaçların şeyine yansıyor. Evet.
Sana iyi seyirler.
Teşekkür ediyorum.
En güzel senin filmin.
Güneş e, ağaçların tepesine vurdu. Bir taraftan yağmur yağıyor, bir taraftan ağaçların tepesine güneş vuruyor. Muhteşem bir görüntü ya, subhanallah.
Kekik, ıhlamur, kuşburnu, tarçın.
Oh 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 maşallah maşallah.
Şifa niyetine.
Ya, havada acayip.
Kuşburnuları da ıhlamurları da biz topladık. O yüzden daha bir kıymetli.
Emin hatırladın mı kuşburnularını?
Ya bizim topladığımız
Evet, toplayıp kurutmuştuk.
Hı hı.
Babol kampında mı?
Evet.
Hı hı.
Çok dikenli ağaçlar var çünkü.
Birlikte.
Bu haftalık da kampımızı gerçekleştirdik. Evimize doğru yoldayız. Şahane bir gün batımına denk geldik. Şuna bakar mısın? Muazzam.
Çok güzel.
O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki kamp videomuzda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.